Evet sevgili izleyiciler, yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün günlerden üç Ekim iki bin yirmi beş Cuma günü, hayırlı günler ve de hayırlı cumalar diliyorum. Bütün Müslüman aleminin cuma günü mübarek olsun. Rabbim kılmış olduğumuz cuma namazlarını e, dergahı izzetinde kabul eylesin inşallah diyorum. Bu sohbet videomuzda yarın akşam oynanacak olan ve dev derbi olan e, Trendyol iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu Süper Lig sekizinci hafta mücadelesi olan Galatasaray Beşiktaş derbisini konuşacağız. E, mücadele yorumlayacağız ve skor tahmininde bulunacağız. Bununla beraber Liverpool maçını da, Liverpool galibiyetimizi de efsane e, ve tarihi e, Liverpool UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci hafta galibiyetimizi de bu videomuzda sizlerle birlikte değerlendireceğiz. E, Galatasaray'ımızı tebrik ediyorum. Gerçekten tarihi bir zafer, e, tarihi bir e, mücadele oynadık ve tarih yazdık. E, Şampiyonlar Ligi'nde e, nasıl oynanması gerekiyorsa Liverpool karşısında öyle oynadık. E, güzel bir futbol, e, rakibe inanılmaz bir e, baş kaldırma ve bununla beraber taraftarımızın da muhteşem desteği, e, takımımızın yalnız bırakmaması böyle e, kritik ve zorlu bir karşılaşmada ve inanılmaz bir galibiyet. E, Şampiyonlar Ligi'nde e, galip gelmeyi çok özlemişiz. En son iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda son Şampiyonlar Ligi galibiyetimizi daha önce e, Manchester United deplasmanında almıştık. üç yılda üç kez e, üst üste İngiliz takımları önce iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci haftasında Manchester United, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu e, sevgili izleyiciler UEFA Avrupa Ligi Tottenham e, üç ikilik Tottenham galibiyeti ve ardından e, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı UEFA Şampiyonlar Ligi sezonu ikinci hafta e, Liverpool galibiyeti ve e, Liverpool biliyorsunuz İngiltere Premier Lig'in güçlü takımlarından biri ve e, en son e, lig şampiyonu oldular. Premier Lig şampiyonu Liverpool'u kendi evimizde e, bir sıfır mağlup ettik. Osimhen'in penaltı golüyle. Gerçekten güzel bir karşılaşmaydı. Efsane bir maçtı. Taraftarımızı tebrik ediyorum. doksan dakika boyunca susmayan, e, doksan dakika boyunca destek veren, e, bu galibiyette emeği geçen başta teknik direktörümüz Okan Buruk ve e, futbolcularımız olmak üzere taraftarımıza, on ikinci adamımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten e, muhteşem bir destek, e, muhteşem bir e, mücadele, muhteşem bir oyun ve konsantrasyonla beraber gelen e, tarihi galibiyet. Gerçekten bu galibiyeti hiçbir zaman unutmayacağız. Unutulmaz bir galibiyete daha imza attık. E, Galatasaray'ın yeri her zaman Şampiyonlar Ligi'dir. Galatasaray her zaman Şampiyonlar Ligi'nde e, galibiyetleriyle Juventus, e, ardından Kopenhag, Real Madrid, e, ardından Manchester United ve e, Liverpool galibiyetleriyle beraber Şampiyonlar Ligi'nde büyük takımlara karşı da e, neler yapabileceğimizi, bizler e, futbol oynadığımız zaman yenemeyeceğimiz bir rakip olmadığını bir kere daha gösterdik. Maç öncesinde işte Beşiktaş taraftarının ve Fenerbahçe taraftarının fark yersiniz, işte Beşiktaş taraftarının dokuz yiyeceksiniz diye böyle alay etmeleri, dalga geçmelerinden sonra e, bu galibiyet güzel oldu. Bu galibiyet sadece Galatasaray taraftarına değil, bizleri e, desteklemeyen, e, İngiliz takımı olan Liverpool'u destekleyen ve Liverpool'un galip gelmesi için dua eden, e, içimizde e, Türk ama e, Türk olmayan İngiliz e, Türk düşmanı, Galatasaray düşmanı e, Beşiktaş ve Fenerbahçe taraftarlarına gelsin. Onlar e, bekliyorlardı ki Liverpool e, Galatasaray'a fark atacak, tarihi bir fark olacak. E, Galatasaray kendi evinde rezil olacak. Ama e, tam tersi Liverpool e, rezil oldu. E, belki çok büyük bir fark yoktu. Sadece bir sıfırlık bir skor vardı ama e, bu galibiyet bir galibiyetten daha fazlası. E, bu galibiyet e, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın yeniden e, şahlanmasına sebep olabilecek, e, yeniden dirilmesine sebep olabilecek bir galibiyet. Yani e, bir galibiyetten daha fazlası, gerçekten hala da inanamıyorum. Yani Liverpool gibi Muhammed Salah, Alisson Becker, Van Dijk, Hugo Ekitike ve Alexander Isak gibi e, özellikle hücum hattının beş yüz milyon eurodan kurulu e, ve inanılmaz bütçeye sahip olan ve e, Premier Lig şampiyonu bir takımı, bir İngiliz takımını yenmek gerçekten mükemmel tarihi bir başarı. Daha önce de Okan Buruk yönetiminde UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'u üç iki mağlup etmiştik. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda ve hazırlık maçında da kendi evimizde Liverpool'u üç sıfır mağlup etmiştik. Ve sadece deplasmanda Liverpool'u üç iki kaybetmiştik. O mücadelede de gollerimizi Ümit Karan atmıştı biliyorsunuz. Yani Liverpool İstanbul'a hiçbir zaman uğurlu gelmiyor. Hatta Beşiktaş da Liverpool'u bir sıfır mağlup etmişti ama deplasmanda aldıkları sekiz sıfırlık mağlubiyeti hiçbir zaman unutmuyorlar. Bu yüzden dolayı da Galatasaray'dan nefret ediyorlar ve Liverpool'un da dokuz atmasını beklediler ama amaçlarına ulaşamadılar. Çünkü Galatasaray'la dalga geçen, Galatasaray'la alay eden herkes perişan olur. Yani herkes haddini ve rütbesini bilecek. Ona göre e, konuşacak, ona göre yorum yapacak. Herkes kendi işine bakacak. Yani gidip de Galatasaray sekiz yer, dokuz yer, E, diye böyle dalga geçmeyecek. Ondan sonra e, Galatasaray yendiği zaman rahat uyuyamazsınız. E, rahat konuşamazsınız. Ondan sonra çıkıp da Fenerbahçe taraftarının dün yaptığı yorumda işte Liverpool'la yüz kere oynasa Galatasaray doksan dokuz defa kaybeder yorumunu cahilce olarak buluyorum. Yani şu ona e, Fenerbahçe taraftarına şunu soruyorum. Peki Galatasaray yüz defa Liverpool'la oynasa doksan dokuz kere kaybeder diyorsun. Peki hiç açıp da geçmişteki Galatasaray Liverpool maçlarına hiç mi bakmadın? Veya e, takımın ne zaman Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasında Liverpool'la oynadı? Ne zaman Liverpool'la oynadığınızda Liverpool'u mağlup ettiğinizde Galatasaray'la gelip dalga geçiyorsunuz? Yani gerçekten kendilerini madara etmekten, komik duruma düşürmekten başka çareleri yok. Tebrik ediyorum. Ee, güzel bir galibiyet aldılar. Ee, Fenerbahçe gerçekten güzel bir galibiyet aldı ama e, biraz da e, yani şans eseri goller diyebilirim. Yani Kerem Aktürkoğlu'nun iki tane attığı gol var. İkisi de bence öyle üst düzey mükemmel goller, doksana yani topun doksandan girdiği toplar değil. Birinde kaleci e, şutu yani şutu çekerken elinden kaçırıyor, golü yiyor. Yani elinden sekip gol oluyor. Diğerinde rakip e, rakip oyuncuya çarpıp top ağlara gidiyor. Yani biraz da şansının da yanında olmasıyla Fenerbahçe Nice e, maçını kazandı. Yoksa e, iki bir iken e, direkten dönen top olmasaydı belki mücadele iki iki bitecekti. Ondan sonra çıkıp da işte Galatasaray Liverpool'u doksan dokuz, yüz defa oynasa doksan dokuz defa e, yenilir diyebilecek miydin? Diyemeyecektin. Yani o yüzden diyemeyecektiniz. O yüzden dolayı çıkıp da Galatasaray'la dalga geçmeyin. Önce kendiniz UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edin. Ondan sonra Galatasaray'la dalga geçin. Yani bunu da e, dipnot olarak söylüyorum. Ki Fenerbahçe taraftarının ne kadar arsız olduğunu, ne kadar Türk takımı olmadığını defalarca söylüyorum. Yani Fenerbahçe Türk takımı değil benim gözümde. Çünkü bu yorumları yapan, bizim e, İngilizlere yenilmemizi, Fransızlara yenilmemizi isteyen e, Fenerbahçe taraftarları o gece rahat uyuyamadı. İyi ki de uyuyamadı. Hiçbir zaman emellerine ulaşamayacaklar. Onlar ne kadar Galatasaray'la uğraşırsa o kadar başarısız olacaklar. Belki dün galip gelmiş olabilirler ama ligdeki puan farkı altı ve bu hafta da Samsun deplasmanına gidiyorlar. Bu arada Samsun demişken Samsunspor'u da e, tebrik ediyorum. Gerçekten tarihi bir galibiyet aldılar. Onlar e, ilk kez Avrupa kupalarında mücadele ediyor. E, UEFA Avrupa Ligi'nde maalesef Panathinaikos'a playoff turunda elendiler. E, ve yollarına UEFA Konferans Ligi'nde devam ediyorlar. İlk mücadelede de Legia Varşova'yı deplasmanda Anthony Musabba'nın e, güzel golüyle onuncu dakikada attığı golle e, bir sıfır mağlup ederek Karadeniz ekibi Samsunspor tarihi bir galibiyete imza attı. Onları da e, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. E, bu hafta Türk haftası oldu. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe hem e, Samsunspor Avrupa'daki Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi ve Avrupa Ligi maçlarını üç takımımız da kazanmış oldu. Tebrik ediyorum. Ne kadar onlar bizi tebrik etmese de, ne kadar e, Liverpool'a karşı almış olduğumuz galibiyeti tesadüf olarak görseler de ben yine de e, insanlığımı koruyarak centilmence e, teşe- e, tebrik ediyorum. E, başarılarının devamını diliyorum. E, diğer takımlarımıza da aynı şekilde Galatasaray'ımıza da Bodo Glimt mücadelesinde e, UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü haftasında kendi evimizde oynayacağımız mücadelede başarılar diliyorum ve ayrıca da Galatasaray'ımızın yüz yirminci e, kuruluş yıl dönümü kutlu olsun diyorum. E, biliyorsunuz maçtan sonraki gün, yani bir Ekim iki bin yirmi beş e, Çarşamba günü Galatasaray'ımızın kuruluş e, yılıydı. Yani, e, yani yüz yirmi yıl önce bir Ekim bin dokuz yüz beş tarihinde kurulmuştu. Ve Ali Sami Yen, e, biliyorsunuz Galatasaray'ımızın kurucusu. E, Ali Sami Yen'i de rahmetle ve e, minnetle yad ediyorum. E, ruhu şad, mekanı cennet olsun inşallah. Sözünde de dediği gibi Galatasaray Türk olmayan takımları, özellikle de İngiliz takımlarını e, yenmektir Galatasaray'ın kuruluş amacı demişti. O kuruluş amacını da Galatasaray gerçekleştirdi. Sözünü de tuttu ve o gün de e, tesadüfe bakın ki bir İngiliz takımı hem de bir Premier Lig şampiyonu Liverpool'u mağlup ederek gerçekten Galatasaray'ın doğum gününde e, Galatasaraylı futbolcularımız e, Galatasaray'a doğum günü hediyesi vermiş oldu. Gerçekten muhteşem tarihi bir gündü e, otuz Eylül Salı akşamı. İnşallah e, nice e, Avrupa zaferlerimizle dolu e, yüzyılları olmasını Galatasaray'ımızın temenni ediyorum. Oyuncular gelip geçicidir. Her zaman e, Galatasaray bakidir ve kalıcıdır. O yüzden dolayı Galatasaray'ımızın yüz yirminci kuruluş yıl dönümünde tekrar kutlu olsun inşallah diyorum. Artık derbiye geçelim. Ligde yedide yedi ile yolumuza devam ediyoruz. yirmi bir puanla e, yedi haftada yedi galibiyet. Toplamda e, on sekiz gol. E, sadece kalemizde yediğimiz iki gol. on altı averaj ve Liverpool galibiyetiyle beraber gerçekten e, moral ve motivasyon olarak üst seviyede olan bir Galatasaray var. Belki Beşiktaş maçına yorgun çıkacağız. Ama yine de ben taraftarımızın desteğiyle yoğun bir desteği olacaktır. Nasıl Liverpool maçında o stadyumu takımımızın e, muhteşem taraftarı doldurduysa aynı şekilde büyük derbide Beşiktaş karşılaşmasında da e, stadyumumuzu dolduracaktır. E, mücadele yarın saat yirmide oynanacak, yirmide e, oynanacak ve mücadeleyi Yasin Kol yönetecek. E, Yasin Kol'u da çok fazla beğenmiyorum. İnşallah hakem, e, hakem şansı yanında olur. Güzel kararlar verir. En son oynanan e, iki birlik mağlubiyetimizde de Yasin Kol yönetmişti. Yani e, çok beğendiğim bir hakem değil. Çokça kart çıkaran, e, sahadaki duruşuyla hiçbir zaman beğenmediğim hakemlerden bir tanesi. İnşallah yarın da Galatasaray'ımızın canını yakmaz diye ümit ediyorum.
Ee, İnşallah güzel bir derbi olur. Derbiye yakışır bir futbol izleriz. Liverpool maçında e, Galatasaray'ımız üst düzey bir futbol oynamadı. Belki Liverpool'a da e, şanslar verdik. Kırılma anları yaşadık. E, penaltı pozisyonundan önce e, Hugo Ekitike'nin karşı karşıya kaçırdığı ve ondan önce de üçüncü dakikada Barış Alper Yılmaz'ın kaçırdığı pozisyonlar var. E, Osimhen'in aşıttırmayla Alisson Becker'i e, uzaktan e, gol atma denemesi oldu. Ardından karşı karşıya kaçırdığı pozisyon vardı. Yani Galatasaray'ımız Liverpool maçında gerçekten e, muhteşem tarihi bir galibiyet aldı. Kimsenin beklemediği ve e, kimsenin işte e, Galatasaray bu maçta galip gelmez dediği e, bir takımı, bir rakibi mağlup ettik. Bu yüzden dolayı her zaman Galatasaraylı olmaktan ve Galatasaray'ı tutmaktan gurur duyuyorum. Takımımdan gurur duyuyorum. Aynı şekilde Beşiktaş maçında da elimizden gelenin en iyisini yapacağımızdan hiçbir şüphem ve kuşkum yok. Bu mücadeleyi kendi evimizde oynuyor olmamız büyük bir avantaj. Beşiktaş'ın stadında oynasaydık belki bizim adımıza bir dezavantaj olabilirdi. Çünkü taraftar desteği, Beşiktaş kendi stadyumunda oynayacak, baskı altına alacak diyebilirdim. Ama bunu e, söyle, söyleyemiyorum çünkü bu mücadeleyi kendi evimizde Rams Park'ta oynayacağız. Ve taraftarımızın da yoğun desteğiyle ben e, karşılaşmayı kazanacağımızı düşünüyorum. Zor bir karşılaşma olacak. Beşiktaş son iki maçını Kayserispor ve Kocaelispor'u farklı mağlup etti. Kayserispor'u dört sıfır ve Kocaelispor'u da iki bir mağlup etti. Ondan önce de Göztepe'ye mağlup olmuştu. İnişli çıkışlı bir Beşiktaş var. E, onlar da e, puan farkının kapanmasını isteyecekler. Artı bir maçları da eksik. E, bakıldığı zaman Sergen Hoca da e, Rams Park'ta galibiyet almak için gelecek. Ama işleri öyle kolay değil. Yani e, işte e, geçen hafta geliyoruz Okan, gidiyoruz Okan diyenler e, Liverpool maçından sonra Beşiktaş taraftarı da üzülmüştür. Çünkü Galatasaray'ın yenilmesini, dokuz tane gol yemesini isteyen içimizde e, Galatasaray düşmanı ve Türk düşmanları vardı. Bu e, galibiyetin Türk düşmanlarına gelmesini e, söylememin sebebi de bu. E, bakıldığı zaman ben güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Tabii zor bir karşılaşma olacak. Beşiktaş'ta e, tehlikeli oyuncular var. Rafa Silva, Çerni e, ve El Bilal Toure gibi çok e, böyle hızlı, sprint yapabilen e, önemli oyuncuları var. Ve Rafa Silva da son iki mücadelede e, toplam dört gol attı. Yani bakıldığı zaman e, Rafa Silva'ya dikkat etmemiz lazım. E, geçen e, sene oynadığımız maçta da bizi çok zorlamıştı. Rams Park'taki maçta Victor Osimhen ve Davinson Sanchez'in golüyle en son Rams Park'ta oynadığımız karşılaşmayı, en sonki iç saha Beşiktaş maçımızı kazanmıştık. Yine e, bu karşılaşmada ben Aynı skorun olacağını düşünmüyorum. Daha e, farklı bir skor bekliyorum. Benim skor tahminim üç bir. Yani bu karşılaşmada bol golün olacağını, güzel bir karşılaşma olacağını, Beşiktaş'ın da e, iyi bir takım olduğunu söyleyebilirim ama e, şu an itibariyle çok formda değiller. Tamam, son iki maçını kazanmış olabilirler ama Kayserispor'un ligdeki durumu belli. Kocaelispor'un ligdeki durumu belli. Yani ligin iyi takımlarına karşı Beşiktaş'ın çok zorlandığını gördük. Yani örneğin Alanyaspor karşısında deplasmanda iki sıfır mağlup oldular. Göztepe'ye gittiler. Göztepe deplasmanında üç sıfır mağlup oldular. Yani e, büyük yani iyi, iyi Anadolu kulüplerine karşı da puan kaybettiler. O yüzden dolayı da e, Beşiktaş'ın işi de kolay olmayacak. Elbette ki Galatasaray açısından da kolay bir karşılaşma bizleri beklemiyor ama kendi evimizde oynayacak olmamız bizler adına büyük bir avantaj. E, hem de Liverpool galibiyetinden sonra e, bu karşılaşmayı kendi evimizde oynuyor olmamız bizim adımıza çok güzel oldu diyebilirim. İnşallah e, güzel bir karşılaşma olur. Bol gollü, hakemin konuşulmadığı, Yasin Kol'un konuşulmadığı, sadece gol pozisyonlarının ve güzel gollerin konuşulduğu ve Galatasaray'ımızın kazandığı bir cumartesi gecesi olmasını e, temenni ediyorum ve Galatasaray'ımıza başarılar diliyorum. Peki skor tahmininde bulunalım ve videomuzu e, böyle tamamlayalım hatırlatmamızı yaparak. E, benim skor tahminim az önce de söylediğim gibi üç bir. Golleri e, ben e, bu kez e, sürpriz olarak Davinson Sanchez, e, Victor Osimhen ve e, Barış Alper Yılmaz'dan bekliyorum. Benim skor tahminim üç bir. E, bir parantez, e, Mauro Icardi de e, eğer forma giyerse ben Mauro Icardi'nin de gol atabileceğini düşünüyorum. E, Beşiktaş'tan da gol e, beklediğim isimlerden bir tanesi Rafa Silva. Ben Rafa Silva'nın gol atabileceğini düşünüyorum. Çünkü formda olduğu için bunu söylüyorum. E, ben az önce de belirttiğim gibi Victor Osimhen, Davinson Sanchez ve Barış Alper Yılmaz'dan gollerimizi bekliyorum. Ama parantez içinde Icardi de e, forma şansı bulursa, süre alırsa ben Icardi'nin de bu karşılaşmada e, gol ya da asist yapabileceğini düşünüyorum. E, Beşiktaş'ın golünü de Rafa Silva'dan beklediğimi söyledim. Benim skor tahminim üç bir. Az önce de belirttiğim gibi güzel bir karşılaşma e, olmasını temenni ediyorum ki öyle de olacaktır umarım. Çünkü tıklım tıklım taraftarımız o stadyumu dolduracaktır elbet. E, güzel bir karşılaşma olacağına e, inancım tam. Diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu Galatasaray'ımızın lig maçlarına özel, derbi maçlarına özel maçlarından önce hafta hafta değerlendirme sohbet videolarımızın Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu Galatasaray'ımızın Süper Lig maçlarına özel, maçlarından önce derbi ve diğer maçlarından önce değerlendirme sohbet videolarının hafta hafta e, gelmesi için Osman Burak Çelik adlı Üçüncü YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ee, güzel videolar, e, Süper Lig'e dair, Galatasaray'ımıza dair güzel değerlendirme, sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle bu videoyu yarından itibaren izleyebilir. Sizler de Trendyol iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu sekizinci hafta e, karşılaşması olan Galatasaray Beşiktaş dev derbi öncesindeki bu karşılaşmayı e, yarından itibaren izleyebilir ve e, skor tahminlerinizin ve maç hakkındaki yorumlarınızı, maça hangi oyuncularımız damga vurur, hangi oyuncularımız bu mücadelede gol atar, hangi takım bu karşılaşmayı kazanır, yorumlar ve görüşler kısmında değerlendirebilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bizlere de asla ve asla E K P S S iki bin yirmi altı ikinci atamaları için şimdiden dua etmeyi unutmayın. Hayırlı günler ve de hayırlı cumalar diliyorum. Tekrar bütün Müslüman aleminin cuma günü mübarek olsun. Rabbim kılmış olduğumuz cuma namazlarını kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.